Merhaba arkadaşlar. Bugün altı Şubat iki bin yirmi üç Pazartesi ve ben gecenin iki buçuğunda ekmek almaya gidiyorum. Böyle ekmek almaya gidiyorum. Fırına da yaklaştım. İki tane ekmek alacağım arkadaşlar. yirmi yedi Kasım iki bin yirmide bu videoyu yapmıştım. O zamanlar tahmin ediyorum ekmek bir buçuk lira falandı. Bakalım şu an kaç lira? beş lira büyük ihtimal. İki tane ekmek alacağım. Arkadaşlar ekmekleri aldım. İki tane. Arkadaşlar iki tane ekmek aldım. Şimdi eve gidiyorum. Bugün çok fena kar yağdı. Yarın Konyaspor Fenerbahçe maçı var. Konyaspor kar nedeniyle İstanbul'a gelemiyordu ama alkolle yıkamışlar uçağa, gelmişler bugün. Yaklaşık bir saat önce varmışlar. Büyük ihtimal Büyük ihtimal maç oynanacak yarın. Kim kazanır yazın yorumlara arkadaşlar. Bence Fenerbahçe kazanacak. Galatasaray bugün yendi Trabzonspor'u iki bir. Galatasaray on ikide on iki yaptı. Fenerbahçe zirve takibini sürdürüyor.